Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi gümüşle başlayalım gene analizlerimize. Dün bahsettiğimiz bir destek bölgemiz vardı. 21.43, 21.18'den geçen bu ters omuz baş omuzun omuz destek bölgesiydi burası. Son yaşadığımız düşüş bu bölgeden destek alarak bir dönüş gerçekleştiriyor şu an. Aynı zamanda yukarıda boyun çizgisi olarak belirlediğimiz, gene bu formasyonun boyun çizgisi olarak belirlediğimiz 21.96, 21.79 direnç bölgemiz vardı. Şu an bunun üstünde hareketler görüyoruz. Bu bölgenin üstünde kalıcılık sağladığımız takdirde de Mayıs ayının başından gelen, bakın şurada 3 dip oluşmuştu. Bu bölgenin, bu destek bölgesinin direnç olarak çalıştığı bir süreci izledik. Dolayısıyla şu aşağıdaki 21.96'nın kırıldığını söyleyebilmemiz için de yukarıda 22.28, 22.10 direncinin üstünde hareketler görüyor olmamız lazım. Burada şu son yükselişte oluşan şu alım sürecinin satışlarla karşılaştığı seviye olan 22.44'te önemli olacak. Bu seviyenin üstünde hareketler görmemiz lazım. Bu tür hareketler gördüğümüz zaman da aşağıda 22.28, 22.10 bölgesinin destek olarak çalışmasını bekleriz. Bir süredir analizlerimize RSI'yi da dahil ettik. RSI'da da hatırlarsanız şurada bir direnç bölgesi oluşmuştu. Ve aynı zamanda bir destek bölgesi. Buradaki şu yatay hareketi takip etmiştik. Daha sonra bu destek bölgesi kırılıp direnç olarak çalıştı şu hareket esnasında. Daha sonra da buradan satışları gördük. Şimdi dün de gene bahsettiğim şu bölgedeki hareket çok önemli olacaktı. Eğer bu satışlar aşırı satış bölgesine kadar geçecek olursa burada da satışların derinleşebileceğini düşünürdük. Ancak şu an bu dönüş bize artık satıcıların zayıfladığını, alıcıların güçlenmeye başladığını gösteren bir hareket oldu. Aynı zamanda bu destek bölgesinin çalışmış olması gümüş için pozitif bir görünüm sergiliyor şu an için. Ancak tabi yukarıda dediğim gibi 22.28, 22.10 geçilip 22.44 üstünde de hareketler gördüğümüz takdirde bütün bu bahsettiğim oluşumların gerçekleşmeye başladığını söyleyebileceğiz. Burada oluşan bu ters omuz baş omuz formasyonunda hedefini hatırlayacak olursak yukarıda 23.57'lere kadar bir yükseliş bekleriz. Bu da zaten şu bölgede oluşan direnç alanını bize gösteriyor. Dolayısıyla 23.56, 23.21 aralığına kadar da burada yükselişlerin devamını öngörürüz. Şu yatayda oluşan formasyon hareketinden dolayı. Şimdi buradan bir altın gümüş rasyosuna geçmek istiyorum.
Altın gümüş rasyosunda da hatırlarsanız 85-15 önemli bir direnç bölgemizdi. Bu bölgeyi geçmişten 5 defa, bakın şu bölgede 5 defa bu alanı direnç olarak çalıştırıp üstüne atamadı ve tekrar bir geri çekilme süreci takip ediyoruz. Burada önemli olan gene destek bölgemiz 83.79-83.35 seviyesi. Bu bölgenin altında kapanışlar görecek olursak şu yatay banda geri döndük ve aşağıda 82.10 81.69 bölgesini tekrar konuşuyor olacağız. Altın ve gümüşte güçlü yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için de 81.69'un aşağıya kırılması gerektiğini unutmayalım. Şimdi buradan gram gümüşe geçmeden önce bir dolar Türk lirasına bakmak istiyorum. Bir süredir hatırlarsanız gene yukarıda takip ettiğimiz direnç bölgemiz 16.45-16.40 aralığından geçmekte. Şu an bunun üstünde kapanışlar görüyoruz. Bu güçlenecek olursa, buradan alımlar güçlenecek olursa ilk yine hedefimiz şu yatay bandın yüksekliği kadar bir yükseliş gelecektir. Bu da 16.77'yi bize gösteriyor. Ancak gene uzun zamandır bahsettiğimiz 17.04, 16.87 direnci takibimizde olacak. Bu bölge artık çok önemli bir sürece girdiğimizi bize gösterir bu bölgenin kırılımı. Aksi takdirde bu bölgede gene bir miktar yatay bir hareket bekleyebiliriz. Çünkü 17'nin üstüne atması alımları çok sertleştirebilir. KKM'den çözülen paranın da yavaş yavaş dolara geçme ihtimali gündeme gelebilir. Dolayısıyla burada pek çok bilinmezin olduğu bir alan olacaktır. O yüzden bu bölgenin üstünde temkinli olmak gerekir. Ancak 17.04, 16.87'ye kadar olan yükselişleri de normal karşılarız. Bu tür bir yükselişte gram gümüşün yükselişini hızlandıracaktır. Kaldı ki dünden bu yana gene gram gümüşte bir yükseliş sürecinde olduğumuzu görüyoruz. Burada da takip ettiğimiz destek bölgemiz 11.38-11.24 aralığındaydı. Buradan bir dönüş görüyoruz tekrar. Hem dolar Türk lirasının direncini kırıyor olması, hem ons gümüşte bir dönüş süreci takip ediyor olmamız gram gümüşü de güçlendirerek yükselişine devam etmesini sağlayacaktır. 11.87-11.77 ilk direnç bölgemiz. Bunun da üstünde esas bakın şu düşüşün güçlenerek başladığı bir aralık burası. 12.36-12.07 aralığına kadar yükselişler gelecektir. Bu da şu son düşüş sürecinin, yani şuradaki arz sürecinin artık talebe döndüğünü bize gösterir ve bu da şu bölgenin dip olduğunun teyidi anlamına gelecektir. Yukarıda da 12.36 kırılacak olursa şu bölgedeki arz sürecinin artık daha güçlü bir talebe döndüğünü ve en azından şu yükseklik kadar bir yükselişin bize gelebileceğini gösterir. Ancak şu an bu hedefleri konuşmak için erken.
Biz bugün için, bu hafta için 11.87 üstünde kapanışlar görüyor muyuz? Bunu takip etmeye devam edeceğiz. Evet, gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Gün içinde altınla devam edeceğiz analizlerimize. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.